Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kağıt ip kullanarak güzel bir formda çanta hazırlayacağız. Bunun için 3 milimlik tığımı kullanacağım. Dilerseniz 3,5 da kullanabilirsiniz. Daha sıkı ve tok durmasını istediğim için 3 milimlik tığımı kullanacağım. Tabanımı yaptım, hazırladım arkadaşlar. Kanalımda daha önce dikdörtgen çanta tabanı yapılışını paylaşmıştım. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Şimdi burada 40 zincir çektim. 40 zincir üzerine 5 sıra arttırmalarımı yaparak ördüm arkadaşlar. Şu şekilde santim olarak paylaşmak istiyorum. Bakın 40 zincir çektiğimiz zaman şu şekilde 21 santimlik bir zincir çekiyoruz. Daha sonra etrafını 5 sıra arttırmamızı yaparak örüyoruz ve tabanımız şu anda 28,5-29 santim olarak genişledi. Şimdi bunun üzerine modelimi kuracağım. Evet, bu arada kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi şurada arkadaşlar bir üst sıraya nasıl geçtiğimi göstermeden burayı örmüşüm. O yüzden tekrar söktüm. Size küçük bir köşesinde göstermek istiyorum. Dikdörtgen çanta tabanımızı hazırladıktan sonra üst kısma çantamızın formunu taşımak için şu şekilde çizgi şeklinde bir görüntü yapıyoruz. Bunu nasıl yaptığımızı anlatacağım. Bakın arkadaşlar, sık iğnelerimizin tepe noktasında başak kısmındaki tek ortasından giriyorum ve tek kanadını alarak şu arkasındaki şu duvar kısmını var ya arkadaşlar, şu duvar kısmını da alıyorum. İkisini birlikte çekip sık iğnemi yapıyorum. Bakın tekrar göstermek istiyorum. Şu başak kısmının ortasından giriyorum. Arkasındaki şu duvar kısmını bu şekilde iki kanat olarak alıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Taban kısmımızın arttırmasını 5 sıra tamamladıktan sonra üzerine bir sırada bu şekilde gideceğiz arkadaşlar. Bütün etrafını bu orta noktasından girip arka duvarını alarak yaptığımız sık iğnelerden bir sıra dolanıyoruz. Şimdi bu bir sırayı yaptım arkadaşlar. Bakın burası benim başlangıç noktam. Bakın başlangıç noktam burası. Buraya kadar yapıyorum ve geliyorum.
Şimdi buradan sonra da arkadaşlar üzerine bir sıra normal sık iğne dolanacağız. Bakın başlangıç noktama geldim. Bu benim son arka kanadından aldığım sık iğne. Şimdi burada bir sıra normal bir şekilde battığımız sık iğneler yapacağız. Bakın normal bir şekilde şu şekilde, dediğim gibi ben bu kısmı göstermeyi unutup ördüğüm için tekrar söktüm. Bu sebepten buradaki ilmeklerim birazcık genişledi. Böyle arkadaşlar buraya bir sıra sık iğnemizi gideceğiz ve modelimizi kuracağız. Bu dikdörtgen tabanımızı bütün çantaların neredeyse tabanına kullandığımız bir model. Yapımı da oldukça basit. Daha önce videomda kanalımda paylaşmıştım. Şu anki yaptığım tabanın tek farkı çift kat iple ördüm arkadaşlar. Daha önceki anlatımımda tek kat olarak örmüştüm. Bunun sebebi de o çantam fileli bir çantaydı. Çift kat taban örmeye gerek duymamıştım arkadaşlar. Fakat bunun daha tok ve sağlam durmasını istediğim için, sağlam olmasını istediğim için çift kat iple ördüm. Ve şu orta kısmına bakın arkadaşlar. Bu orta kısmını da tığlama olarak bir baştan bir başa yaptım. Bunu da yine birçok çanta videomda anlattım arkadaşlar. Ben genelde bütün tabanlarımın orta kısmını bu şekilde yapıyorum. İster yuvarlak, dikdörtgen, isterseniz de oval bir çanta tabanı hazırladıysanız ben mutlaka orta kısmını bu şekilde tığlıyorum. Onu da birçok videomda, Instagram'da detaylı olarak paylaştım arkadaşlar. Videomun çok fazla uzamasını istemediğim için oraları anlatmadım arkadaşlar. Bakın bu şekilde sık iğne sıramı dolanıyorum. Sıramın sonuna kadar sık iğnelerimi yaptım. Şimdi burada model kurulumuna geçiyoruz arkadaşlar. Bakın yine aynı devamındaki sık iğnemin bakın bir alt noktasından giriyorum ve ilmek uzatarak sık iğnemi yapıyorum. Bir sonrakini yine normal bir şekilde sık iğne yapıyorum. Bakın bir sonraki sık iğnem burası. Onun alt kısmından alıyorum arkadaşlar. Alt kısmından alarak kapatıyorum. Bir sonrakini normal bir şekilde yanından alıyorum. Bakın bir sonraki sık iğnemi bir alt noktasından şu şekilde bir alt noktasından batarak biraz uzun ilmek yapıyorum. Bir sonrakini normal sık iğne yapıyorum.
Bakın bu şekilde bir uzun bir kısa sık iğne olarak devam edeceğiz. Şu alttan battığımız ilmeklerimizi çok sıkmıyoruz. Birazcık uzun yapıyoruz arkadaşlar. Bir uzun bir kısa sık iğne olarak bu sıramı tamamlıyorum. Bu şekilde bakın çok fazla sıkmıyoruz modelimizi. Uzun ilmeklerimizi bakın alt kısmından alıyorum. Biraz uzatıyorum, kapatıyorum. Kısa sık iğnemi yapıyorum. Uzun sık iğnemi alıyorum. Biraz uzatıp kapatıyorum. Evet, düğümüm geldi. Evet, bunu arka kısımdan sabitliyorum ve keseyim. Evet, bu şekilde bir uzun bir kısa sık iğne olarak başlangıç noktamıza kadar yapalım. Evet, sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Bakın tam denk geliyor ve şu benim ilk sıramda yapmış olduğum kısa sık iğnem, bir sonraki uzun sık iğnem. Bunun ilki benim başlangıcım oluyor arkadaşlar. Bu noktada bir ilmek belirleyici takabilirsiniz. İlmek belirleyiciler bana takılıyor fakat şu şekilde videoda da rahat görünmesi açısından buraya bir ip geçireceğim arkadaşlar. Sök çıkar olmadan bunu burada kalmasını daha doğru buldum şu an, elime takılmaması için. Evet, burası benim başlangıç noktam. Şimdi burada arkadaşlar aynen devam edeceğiz. Uzun sık iğne ile bitirmiştik. Şimdi buraya tepesine bir tane kısa sık iğne yapıyorum. Bakın şuraya kısa sık iğnemi yapıyorum. Evet, sıramı tamamlamış oldum. Şimdi burada zincir çekmeyeceğim. Döne döne devam edeceğiz. Şimdi bu uzun sık iğnemin yanına bir tane kısa sık iğne yapıyorum. Bakın. Başlangıç noktamızda sık iğnemiz iki tane, kısa sık iğnemiz iki tane yan yana oluyor. Ama dolanıp buraya geldiğimizde bu bir tanesini uzun sık iğne aldığımızda tam denk gelmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi uzun sık iğnemizden devam ediyoruz. Bakın buradaki kısa sık iğneyi uzun yapacağız. Bu sıramızda Uzun sık iğnemizin de yanındakine şu tepe noktasına boşluğa bir tane kısa sık iğnemizi yapacağız. Uzunun kısanın altından gireceğiz. Bunu uzun sık iğne yapacağız. Uzunun yanındaki boşluğa da kısa sık iğnemizi yapacağız. Bu sırada arkadaşlar uzun sık iğneleri kısa, kısa sık iğneleri de uzuna çevirmiş oluyoruz. Bakın şu şekilde göstermek istiyorum. Uzun kısa sık iğnemin alt noktasından girerek ilmeğimi biraz uzatıyorum, kapatıyorum. Bu benim uzun sık iğnem oluyor. Şimdi uzun sık iğnemin yanındaki bakın şu boşluğa da batarak kısa sık iğnemi yapıyorum. Uzun sık iğnemi buradan, kısa sık iğnemi buradan yapıyorum arkadaşlar. Bu sıramı da bu şekilde yapacağım. Sıramın sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Gayet zevkli bir model. Yine sık iğne yapıyoruz ama bir uzun bir kısa olduğunda görünüşü daha farklı oluyor. Daha şık, böyle çıtı pıtı güzel bir model oluyor arkadaşlar. Ben bu modeli çok beğeniyorum. Birçok çantamın farklı desenleriyle de birlikte kullandım. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Birkaç sıra daha ilerlediğimiz zaman daha belirgin olacak modelimiz. Evet, bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım. Evet, başlangıç noktama geldim. Bakın arkadaşlar aynı şekilde devam ediyorum. Kısa sık iğnenin üzerine uzun, uzunun yanına kısa sık iğnemi devam ettiriyorum. Farklı bir işlem yapmıyorum. Bakın bu başlangıç bitiş noktamda da aynı şekilde denk geldiği için farklı bir işlem yapmadan devam ediyorum. Bakın bu şekilde uzunun üzerine uzun, yanına kısa, kısanın üzerine uzun. Bakın bu şekilde. Bu modelin ismini de bilmiyorum arkadaşlar ama bana pirinç örgüsü gibi demek geliyor içimden. Yani pirinç taneleri gibi ince güzel duruyor. Bakın bu sıramızda artık daha belirgin oluyor modelimiz. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelinceye kadar devam edeceğiz, öreceğiz. Farklı bir işlem yapmayacağız. Modelimiz bunun tekrarı olacak. Bu şekilde sıralarımızı tekrar edeceğiz.
Bakın arkadaşlar, çantamın ebatını da hemen size bir ölçmek istiyorum. Ben bu ölçülerle yaklaşık 30 santim genişliğinde bir çanta hazırlamak istiyorum. Şöyle baktığımda bakın tam 30 santime denk gelen bir çanta olacak. Bu şekilde istediğim uzunluğa gelinceye kadar öreceğim. Daha sonra kaç sıra kaç santim ördüğümü paylaşayım arkadaşlar. Hep birlikte örelim. Evet, istediğim uzunluğa gelinceye kadar ördüm arkadaşlar. Sıra sayısı olarak saymadım fakat ölçüsünü vereceğim. Elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre veya ipinizin inceliğine, kalınlığına göre veya ipinizin cinsine göre değişiklik gösterebilir. Bu sebepten ölçü vermem daha sık sağlıklı olur arkadaşlar. Şu şekilde taban kısmından ölçtüğümde 21 santim olarak yüksekliğini ördüm. Çantamızın genişliği zaten şu şekilde arkadaşlar. Bakın 31 santim. 31 santim olarak da genişliği var. Şimdi arkadaşlar en son üstüne bakın uzun kısa sık iğnelerimi modelimi aynen devam ettirdim. Şimdi en üst sırama bir sıra ilmek kaydırma yapacağım. Bunu nasıl yapıyorum? Bakın buradaki başak kısmına aynı şu şekilde alıyorum. İpimi alıp çekiyorum ve tığımdaki ilmekten geçiriyorum. Bu şekilde ilmek kaydırma yapacağım. Bakın alıyorum, içinden geçiriyorum. Bakın sık iğnemin tepesinden alıyorum, geçiriyorum. Bu şekilde ağız kısmına bir sıra ilmek kaydırma yapacağım. Çantamızın ağız kısmını biraz daha toparlıyor. Hem sağlamlık açısından da güzel duruyor arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Evet, sıra sonuna kadar geldim. <clears throat> Burada ipimi koparacağım. Bakın arkadaşlar, tığımı çekiyorum. İlk yapmış olduğum sık iğnemden tığımdan ilmeğimi çekiyorum. Şu ilk yapmış olduğum sık iğnemden tığımda ilmeğimi tığımla geriye çekiyorum. Bakın buradaki bu devamlı görüntüyü bozmamış oldum. Şimdi bunu arka tarafından sabitleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi çantamızda başlangıç bitiş kısmımız hiçbir şekilde belli değil arkadaşlar. Bakın döne döne ördüğümüz için. Şimdi çantama astar yapacağım fakat astarlamayı daha sonra yapacağım arkadaşlar. Şu an videoda yapmayacağım. Tabanına göre astar keseceğim. Daha sonra kumaşımı çantama göre kesip astarlayacağım. Şimdi arkadaşlar şu şekilde çantamın orta noktasını buluyorum.
Şu şekilde kulplar vardı elimde. Bu kulplarımı kullanacağım. Bunları dikmek için de çantamın bakın tabandan itibaren orta kısımlarını buluyorum. Şu şekilde ölçüsüne baktığımda bakın arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 santim, 7 santim, 8 santim, 8 santim, 9, 10 santim. Evet, iki kenarından 10 santim bırakıyorum. Hemen buralara işaretlerimi koyacağım. Bakın arkadaşlar 10 santim bu kısmından, 10 santim bu kısmından ayırdım ve buraya karşılıklı olarak iplerimi geçirdim. Yerlerimi belirledim. Şimdi bu orta kısmına askımı dikeceğim. Bakın şu şekilde ayarladığımda askımın ölçüsünü paylaşmak istiyorum. Onu da hemen vereyim. Şöyle 12 santim çapında bir kulp kullanıyorum. Sizin kulpunuz daha büyük veya daha küçükse ona göre de çantanızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre ebatını ayarlayabilirsiniz. Bakın isterseniz şu şekilde biraz aşağıdan da dikebilirsiniz. Evet arkadaşlar, çantamı ölçtüm. 10 santim kenarlarından ayırdım ve benim askımın, kulpumun ebatına göre ortada boşluk bıraktım. Şimdi bunu ipimi alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde doluyorum ama kilit zincir atmıyorum. Hemen şöyle halkamı alıyorum. Buradan bu şekilde ipimi sabitliyorum. Sıkıştırıyorum. Bir tane zincir çekip bu ipimi burada sabitliyorum. Şimdi bu ipimi tutarak şöyle etrafını biraz öreceğiz. Kulpumun etrafını biraz saracağım bu şekilde. Sadece dolayarak da sarabilirsiniz. Bakın ipimi tutuyorum, gizliyorum ve bu şekilde etrafını sarıyorum. Sıkı sarmaya özen gösterelim. Kaymasın arkadaşlar.
Bakın bu şekilde. Şimdi şöyle dikeceğiz ya arkadaşlar. Bunun buraya gelecek kısmını, yani neredeyse yarısından daha azını, yarısına yakın bir kısmını öreceğim. Dediğim gibi daha şöyle aşağıdan dikmek isterseniz ona göre ayarlayabilirsiniz. Biraz şu şekilde dikeceğim arkadaşlar. Ona göre de şu kısmını, yani dikeceğim kısmını bu şekilde öreceğim. Bakın doldurdum. Toplamda buraya 30 tane ilmek attım arkadaşlar. Dilerseniz saymaya da bilirsiniz. Şu şekilde ölçtüğümde benim için yeterli diye düşünüyorum. Şimdi buraya bir tane zincir çekeceğim ilmeğimin açılmaması için. Buraya da dikmek için biraz ip bırakacağım. Bu ipimle dikmeye devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle ilmeğimi çekiyorum. Evet, sapımı hazırladım. Şimdi diğerini de aynı şekilde yapalım. Bakın iki tanesini de hazırladım arkadaşlar. Burada bıraktığımız ipin ucuna iğnemi taktım. Şimdi bu şekilde tutacağım. Ve zaten ölçtüğümüz yerler belli. Ördüğümüz kadarını da dikeceğiz. Şuradan hemen geçiyorum arkaya ve dikme işlemime başlıyorum. Varsa plastik iğneler daha iyi olacaktır arkadaşlar. Benim iğnem kırıldı. Bir daha da bulamadım aynısından. Yani çıkamadım diyelim. Elimde bu vardı. İnşallah beni zorlamaz diye düşünüyorum. Bakın şu şekilde arkadan önden girerek buradaki ilmeklerimi, bakın şu başaklarımın <clears throat> şöyle görünüyor mu? Şu şekilde girerek arkadan çıkıyorum. Devamından hemen, evet, bakın bu şekilde diktiğim yer belli olmuyor. Bu başak kısımlarının iç kısmında kalıyor arkadaşlar. <clears throat> Bu şekilde komple dikelim.
Evet arkadaşlar, bakın iki kulpumu da diktim. Bakın çok güzel oldu. Gerçekten çok beğendim. Her rengini yapmayı düşünüyorum şu anda. Bakın içini de şu şekilde göstermek istiyorum. Astarlamasını da yapacağım daha sonra arkadaşlar. Şu ağız kısmına da iki tane çıt çıt dikmeyi düşünüyorum. İsterseniz şöyle bir tane de dikebilirsiniz. Bakın kendisi hiçbir şekilde devrilmeden gayet tok ve güzel duruyor. Çok güzel sağlam bir çanta oldu. Gayet kullanışlı ve şık. Şimdi bunu aksesuar olarak arkadaşlar ben püskül yapacağım fakat fular kullanabilirsiniz. Değişik aksesuarlar bu kulpuna takabilirsiniz. Size kalmış nasıl kullanmak isterseniz. Ama ben bir tane püskül yapımını göstermek istiyorum. Şöyle ilk olarak ipimi alıyorum. Şöyle bir tane küçük ip hazırlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra şu boylarda hemen, yani boyutu çok önemli değil. Ne kadar uzunlukta yapmak istiyorsanız 10 santim genişliğinde bir kitap aldım. O benim için yeterli olur diye düşünüyorum. Şu şekilde saracağım. Bakın arkadaşlar, ipimi ilk boyuna kadar hazırlıyorum. Şöyle sarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şöyle bakıyorum. Sanırım yeterli. 14, 15 tur sardım. Bakın benim ipim gördüğünüz gibi oldukça kalın bir ipti. Bunu ne kadar dediğim gibi durmasını nasıl hoşunuza gidiyorsa kalın ince ona göre yapabilirsiniz. 15 tur sardıktan sonra şu şekilde biraz ip bırakıyorum. Bakın. Daha sonra kesiyorum arkadaşlar. Şimdi şurada daha önceden hazırlamış olduğum ipi şu şekilde ortasından geçiriyorum. Şöyle buradan bir düğüm atıyorum. Evet, sıkıca bir düğüm atıyorum. Daha sonra püskülümü kitabımdan çıkarıyorum. Bakın daha sonra düğümümü iyice sıkıştıracağım. Sonra bakın şu şekilde tutacağım. Bu düğüm attığım ipim burada kalıyor. Şimdi şu keserken biraz uzun bıraktığımız ipi alıyorum. Şu şekilde de üst tarafını tutuyorum. Bakın arkadaşlar. Buradan bir tur geçiriyorum. Bunun içinden geçiriyorum. Buraya bir tane kaymaması için düğüm yapmış oluyorum. Şöyle. Bunu da sıkıştırıyorum. Daha sonra Bu ipimi buraya sıkıca dolayacağım. Bakın. Şu şekilde sıkıca dolayacağım. Birkaç tur. Daha sonra tığımla bu kalan ipimi şu aradan geçireceğim. Şöyle alıyorum. Bakın. O aradan geçiriyorum ve yukarıya çekiyorum. Şimdi burada 3 tane ipim oldu. Bu üçünü tekrardan bir düğüm daha buraya atıyorum ve sıkıştırıyorum. Bakın püskülüm oluşmuş oldu. Şimdi hemen makasımı alıyorum. Şu iplerimi şu şekilde keseceğim. Bakın. Dediğim gibi isterseniz kısaltabilirsiniz, isterseniz daha uzununu yapabilirsiniz. Bir de elimde şu şekilde bir tane boncuk vardı arkadaşlar. Bunu takacağım. Şöyle her üç ipimden de geçiriyorum. Evet, bu şekilde buraya geçirdim. Şimdi bu iplerimi de öreceğim arkadaşlar. Şu şekilde. İsterseniz tığıyla da örebilirsiniz. Şöyle gevşek gevşek öreceğim. Bakın. Şimdi bunu da istediğiniz yerden bakın şöyle de olabilir. Şu şekilde olabilir. Veya şu farklı bir kısımdan şöyle olabilir. Ama şuraya şöyle sabitleyeceğim arkadaşlar. Yani bunu da buradan hatta yapalım. Şöyle iki ipimi arkada bırakıp üçüncü ipimi önüme alıyorum. Ve buraya çok sıkı yapmayacağım.
Evet arkadaşlar, çantamız bu kadardı. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Farklı renklerinde yapmayı düşünüyorum. Oldukça iç hacmi de güzel, geniş, kullanışlı bir çanta oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.